Oyun Bank'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine PUBG oynuyoruz. Ben buraya atlamayı karar verdim. Şöyle de size göstereyim hatta. Ya, küçücük yer ama olsun. Biz küçücük yerlerden toplarız. Bu arada uçağımız güzel mi? Güzel arkadaşlar. Bir bakalım, bayağı şu anda uzak, zaten uzaktan atlayacağız. Hani uzaktan atlayacağız derken çok da yakından atlayamayız. Çünkü uçağa göre uzak bir yer arkadaşlar. Şuraları falan da atlayabilirdik ama onu imkansız olurdu yani. Çok şeyin içinden geçmek istemediğimden arkadaşlar şimdiden atladım. Bence çok kötü yanlış yaptım. Ama olsun arkadaşlar, şu anda kaç adam atladı gördünüz mü? Ama arkadaşlar bakın, yetişebiliyor muyum? Yetişemiyorum. Olsun. En azından denedik mi? Denedik. Olsun. Evet arkadaşlar, atlayamayacağız kesin olarak. Olsun diyorum. Başka bir yere atlarız. Bir bakalım hemen şöyle. Şuraya atlayacak kız gibi. Evet, oraya atlayacağız zaten arkadaşlar. Başka şansımız yokmuş demek ki, çok da şanslı biri değilmişiz. Ama yine iyi yetiştik. Yani bayağı denedik, olmadı. Biz de buraya atladık arkadaşlar. Şu anda evet atlamış durumdayız. Adamımız takla ata ata atladı. Mermi falan. Arkadaşlar ben şunu kapatayım da şimdi biz buradayız falan diye herkes gelmesin ya. Ben en çok ondan korkuyorum. Ya, herkes geliyor arkadaşlar bize. Hemen bir adam görüyorlar. Adamı öldürelim diyorlar. Öldürüyorlar. Ben de öyleyim aslında. <laughs> Ben de çok şey değilim. Bu arada M416 mı aldık? Yok artık. Yani daha dakika gol gol bir. Çok güzel silahtır arkadaşlar. Evet. Şöyle daha da bayağı vektör. O vektör de aldık. Evet arkadaşlar, kendimizi bayağı güzel donattık. 2x dürbün falan. Polis yeleği. Sonra el bombası falan. El bombasını almadım. Şöyle şuralardan bayağı şey alalım. Bu kadarmış arkadaşlar burası. Ya başka bir yer yok. Buraya ama güzel lootladık yine. Orada sargı bezi mi var? Evet. Şu ilk yardım kitlerini, o seviye 3 çanta bile varmış. Gerçekten burası güzelmiş. Ya ben burayı bu kadar güzel sanmıyordum. Ama çok güzel çıktı. Alan var sandım arkadaşlar birden. Evet. Şu anda güzelce kendimizi bayağı donattık falan. Peki bizim yeleğimiz kaç seviye? Bir bakabilir miyim? Bakamıyormuşum. Demek ki öyleymiş. Evet, bakamıyorum arkadaşlar ne yazık ki. M416 almışım gerçekten. Çok güzel yani.
Daha başlar başlamaz Vector M416 falan. Güzel arkadaşlar. Ama bizim bir yatmamız lazım. Ve şuraya girmemiz lazım arkadaşlar. Niye diye sorarsanız 2x dürbünüm vardı hatırlarsanız. Şunu şuraya ve bunu da buraya takacağım. Daha mantıklı bir şey olur hem. Evet, kalkalım ve gidelim. Ama arkadaşlar ben oraya gitmeye hiç razı değilim yani. Hani oraya boş verin arkadaşlar. Başka bir yere gidelim. Nereye gidelim arkadaşlar? Bence gitmeyelim artık. Adam mı şey yapsak falan. Ha, bu arada tavam da var. Bu da çok güzel tabii ki. Tavamızın olması da çok güzel arkadaşlar. Tava olunca çok güzel. Aa, bir dakika, araba gördüm, çok güzel. Onu ben almaya çalışacağım. Alamazsam da olsun. Bu turu kazanmaya çalışalım. Kazanamazsak ya aslında kendimizi çok güzel donattık. Bayağı güzel şey yaptık böyle. Bayağı güzel oynadık aslında gerçekten. Burada çok insan oluyor arkadaşlar. Onun için dikkatli dikkatli gitmem lazım. Aslında bir şey fark etmiyor şöyle eğilmekte falan. Onun için arkadaşlar hızla gidiyorum. Gerçekten hızla gidip arabayı alıp alana doğru gideceğim. Alanın içindeymişim. Olsun. Çok ses çıkarmadan şöyle. Aslında gerçekten ses çıkacak her zamanki gibi. Ama olsun, en azından çok ses çıkarmamaya özenerek şey yapacağım. Bakalım. Gerçekten az şeyimiz var gibi görülüyor. Ama zaten 3. seviye çantamız olduğu için arkadaşlar bayağı şeyimizi koyabiliriz. Daha çok azlığı dolmuş zaten 3. seviyenin arkadaşlar. Sonra korkarak ve bayağı korkarak hatta şuraya gideceğim. İnşallah adam inmemiştir. Adam indiyse öldük ya da ölmedik, biz öldürdük. Bilemiyorum. Ve şuradan şuralarda lootlayalım arkadaşlar. Ve sonra da gideriz. Hani sonra hemen yola çıkıp gidip eğlenip geliriz. Ya, eğlenceli gerçekten. Evet, şöyle kendimizi yine güzelce arkadaşlar. Eksik olan şeylerimizi alıyoruz. Ben genellikle öyle yaparım. Ha, benzin bidonu alayım mı arkadaşlar? Alayım arkadaşlar. Bir işe yarar belki gerçekten. Ben hep alırım. Çünkü arkadaşlar ben bir kere önceki videomda da söylemiştim. Tam savaşın ortasında Arabaylaydım. Gitmeye çalışıyordum. Benzinim bittiği için arkadaşlar ne yazık ki gidemedim. Onun için şu anda hala üzgünüm ondan. O acaba en son ne olacaktı? Ve M762. Bir dakika. Şimdi işte. Böyle. Arkadaşlar çok güzel bir silah geldi. Gerçekten onunla değiştirmeyi şey yaptım. Vektörle değiştirdim. Ve güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ne yazık ki vurulduk. Olsun. Olsun arkadaşlar. Ben bir içeri gireyim en iyisi. Çünkü biri bizi vuruyor. Nereden vuruyor bilmiyorum. Kesin bir bilgim yok. Bir bakalım. Yok. Arkadaşlar öldürdük. Oley. Acaba neler varmış? Hiçbir şey yokmuş. O zaman gidelim. Arabam neredeydi? Arabamı da alıp gidelim arkadaşlar buradan artık. Sıkıldım ben burada. Ya sıkılmadım da. Ya adam falan gelecek diye şu anda korkulu korkulu oynuyorum. Bakayım adam. Okey, bakın şuradan şöyle görülüyor. Şey açtığımızda nasıl da görülüyor. Drop attı mı? Drop at bize. Evet. Aa, bize çok uzaktan. Açık. Yani biz yetişemeyiz ama bakalım drop atmadı. Hala drop atmadı. Yani yetişmemiz imkansız, attı. Ta en sonda attı artık. Bence de atması lazımdı. Evet arkadaşlar, alan neredeymiş bir bakalım şöyle. O alan. Alanın ortasına mı gitsek, yanlarına mı gitsek, küçük evlere mi gitsek bilemiyorum. Şu eve de rastlayalım bir sıkıntı yoksa. Bence bu eve de adam atlamıştır. Ama biz yine kendimizi koruyarak gidelim arkadaşlar. Şu anda bileşim var, çok az gerçekten. Sonra kendimi lootladım. Gerçekten şu anda Scar vardı. Alayım mı arkadaşlar? Alayım mı? Almayayım. Almayayım ya. Scar alsam mı? Aslında güzel silah. Almayayım arkadaşlar. Gerçekten artık zaten gidiyoruz. Almayayım. Şu anda uçarak gidiyoruz. Gerçekten arabayla da uçuluyor yani. Başka nereye gideceğiz bilemeden şuraya gittim. Park ettim arabamı. Hop. Evet. Bir dakika. Çalıymış. Adam sanıyorum her şeyi.
Yok arkada adam yok ya. Şaka gibi. Bir sürü adam olurdu aslında. Aa, kalan 39 tabii adam olmaz. Herkes ölmüş. Ya arkadaşlar, ben ilk ona girsem yeter. Benim için gerçekten. İlk ona girsem gerçekten artık yeter yani. Ay çok kötü alan. Tam ortaya koymuşlar. Ve çok kötü arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Her yerden eşit geliyor yani. Nereden kaçacağımızı bilemiyoruz. En ortası kalacak. Evet. Buradan sonrasına arabayla gitmeye şeyim arkadaşlar artık. Hadi gelin arabayla gidelim. Zaten bayağı az kaldı. Aslında bizim gitmek istediğimiz yer burasıydı. Oraya bir gideceğim. Gitmek istiyordum zaten. Şuraya. Hatta hala işaretli. Oraya gitmeye çalışacağım. Eğer gidersem ne mutlu bana. Ve burada da bir şey varmış. Oraya bakayım. Of arkadaşlar adam yok gerçekten. 37 kişi kaldık böyle. Aslında 36 biz de olursak. Evet, şu anda yok yani. Göremiyorum. Siz gördüyseniz yani siz nasıl gördünüz derim artık. Evet arkadaşlar, yok. Yok, gerçekten yok yani. Şuralara da bakayım hatta. Yok. Burada yalnızız. 37 kişiyiz arkadaşlar. Kimse kimseyi bulamıyor ki. Biri birisini bulsa. Arkadaşlar bu arada bilirsiniz Çılgın Miramar daha yeni çıktı. Onun için size oynatmak istedim. İnşallah seversiniz. Evet, şu anda gerçekten seviye 3 çantamızı bile doldurmak üzereyiz. Ya yetmiyor arkadaşlar. Seviye 2 şu anda mesela dolmuştu bile. Ama biz seviye 3'ü dolduruyoruz. Evet, şu anda şöyle bakayım ve çantamda neler var gerçekten çok merak ettim şu anda. Bu kadar nasıl doldurabildim? Şuraya arkadaşlar yatalım. Buradan bizi bulmaları çok zor. Ve bakalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bul. Çok da bir şey yok. Yani herhalde. Yani o kadar da çok bir şey yok aslında. Evet, şu anda bitti arkadaşlar. Adam falan yok yani. Ben göre o 30 kişi, bir dakika. Bir yerde çatışma çıkmış, bizim haberimiz yok.
Böyle olmadı. Böyle olmadı. Arkadaşlar şu anda gidelim artık. Evet, şu anda bir yerde çatışma çıktı. Yani ben hiç kimseyi göremedim arkadaşlar. Bu oyunda hiç kimseyi göremedim. Sadece lootladık kendimizi. Ama ben bir böyle şey yapacağım. Maceraya açacağım kendimi ya. Büyük şehirlere mi gideceğim? En çok nereye atlanıyor ki? Arkadaşlar biz en iyisi şuraya doğru gitmeye çalışalım mı? Çünkü alan gelecek. Alan durdu. 2 dakika. Kesin pusu kurmuşlardır. Oradan ateş ediyorlardır. Eğer arkadaşlar şu anda gerçekten tam böyle kafalık vurulmalık yeriz yani. Ama olsun, çok açıktayız. Ben açıkları hiç sevmem aslında ama açık da olsak kapalı da olsak yeneceğiz arkadaşlar. Evet. Şu anda bir otobüs buldum. Onunla gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü uzakta. Ve benim bu arada bu atlamak istediğim yer aynen orasıymış. Vay. Geldik. Ama gitmeyeceğim. Belki içinde çok güzel şeyler var ama yine gitmeyeceğim. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şu anda gidiyoruz bayağı hızlı. Çok hızlıyız hatta. Oo, ne kadar da hızlıyız. Of. Oh. Çok kötü oldu. Bu ne? Ama kimse yok. Niye? Niye kimse yok arkadaşlar? Alan çok büyük kaldı ya. Ha, alan çok büyük kaldı. Biraz daha küçülse. Ha, o bir dakika ya, ne oluyor? 26-25 gidiyor. Nerede çatışma? Bize de gösterin. Biz de gelelim çatışmaya arkadaşlar. Böyle olmuyor buralarda boş boş gezmek. Kesin şuralarda bir yerlerde. Yok, buralarda bir yerlerde. Arkadaşlar bir adam görmek istiyorum artık ya. Acaba buralarda mı? Hey arkadaşlar, şu anda çok ses çıkarıyorum gerçekten. Acayip ses çıkarıyorum. Bakalım ne olacak. Oo, otobüsümüz gitti zaten. Otobüs kalmadı. Evet arkadaşlar, bir drop'a gideceğiz. Drop'ta çok insan olur. Yani herkes gelmek için şu anda uğraşıyordur. Ve çatışacağız. Öleceğiz yani. Büyük ihtimalle. Ama olsun arkadaşlar. Herkes oraya gelecek arkadaşlar. Bakın şimdi doğru mu diyorum, yanlış mı diyorum. Herkes oraya gelecek.
Yani gelmeyecek olan yoktur. Uça uça gidiyoruz ve drop'umuz inmiş halde. Gerçekten çok mutluyum. Ve drop'a bir dakika, AVM çıkarsa ne yapacağız? Oo, çok şanslıyız o zaman. Çok şanslıyız o zaman. Arkadaşlar gerçekten şanslıyız ama oraya nasıl çıkacağız şimdi biz ya? Çok kötü yere attılar. Nasıl çıkalım? Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar nasıl da kıstırıyorum bakın. Nasıl da kıstırıyorum. Durun. Şimdi tam alıyorlar mı? Alsınlar. Hayda, ben böyle kaldım ama. Ben çıkamıyorum. Şimdi beni yukarıdan vurmasınlar. Adam bize av oldu diye. Ya vurmayın kardeşim beni. Vurmayın beni. Arkadaşlar çıkamıyoruz. Ne kadar küçük bir şey. Ya nasıl bir yere attın ya? Nasıl çıkalım biz oraya ya? Şuradan mı çıkacağız? Yok, buradan asla çıkılmaz. Nasıl çıkacağız? Bari adamları göreydim. Adamlar geldi geçti önümden gidiyor ya. Yok adam. Drop çok kötü yere atıldı. Ben sanıyorum bir sürü çatışma çıkacak. Hiçbir şeye çıkmadı. Niye? Çünkü drop çok kötü yere atıldı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Nasıl yetişelim? Aa ne? Şimdi böyle kötü yere atılmaz ki ya. Drop ne güzel drop gitti. Çatışma başladı. Arkadaşlar şuradan geldi sesler. Kesinlikle burada adam var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum yani. Çok kolay bir şekilde gerçekten şu anda gidiyorum ya. Ay şu anda beni öldürürlerse hapı yuttum yani. Yoklar kimse yine. Buradan ses geliyordu. Hiçbir şey yok. Geldik. Yok yani. Of. Ha, arkadaşlar şu anda gayet korkuyorum ama. Adam nerededir? Of of, bir dakika ya. Bir dakika ya. Gerçekten mi? <laughs> Arkadaşlar. Şu anda çok mutluyum. 4x'im oldu. Evet. Adam yok. Var. Aa, arkadaşlar, arkadaşlar vuruldum, acil durum. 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 Arkadaşlar vuruldum. Hadi hadi hadi. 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 Arkadaşlar vuruldum, acil durum. Gerçekten şu anda çok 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 acil. En acili benim.
Adam geçti. Ya yine mi vuruyorsun sen? Arkadaşlar öldük. Dedi mi demedim mi? Öldük yani. İlk ona da giremedik. Hayır ya. Böyle olmaz. Gerçekten böyle olmaz arkadaşlar. Yenildik. Olsun. Evet arkadaşlar. O zaman yavaşça videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.